Hayatında hiç kayıp yaşamayan var mı? Bir gün arkadaşınızla kavga edip küstünüz ve artık onunla arkadaş olmayı kaybettiniz. Veya sevdiğiniz kişi vefat etti, artık onunla beraber yaşamayı kaybettiniz. Doğduğunuz an anne karnındaki konforlu ortamı, yürümeye başladığınızda emeklemeyi, büyüdüğünüzde çocuk olmayı, evlendiğinizde bekarlığı, çalışmaya başladığınızda boş durmayı kaybettiniz. Ölüm kayıptır, büyümek kayıptır, ilişkilerin bitişi birer kayıptır. Seçmediğiniz bir diğer seçenek olacağından aslında yapılan her seçim birer kayıptır. Yani kayıp hayatınızın her anında vardır. Kayıp varsa acı çekmek, üzüntü duymak çok normaldir. Bu süreçleri daha sağlıklı atlatmak içinse yas tutmak bir gerekliliktir. Ben yas konusuyla ilgili ne zaman bir paylaşım yapsam genelde şöyle tepkilerle karşılaşıyorum. Yas tutmak beni o duyguya daha çok sokmaz mı? Daha çok üzülmez miyim? Kendimi daha berbat hissetmez miyim? Aslında yasın amacı da biraz budur. Sizi o duyguya sokmak, onu bastırmaktansa yaşamanıza müsaade etmek, izin vermek. İçine girip yaşadığınız duyguyu bütüncül anlamda daha sağlıklı atlatırsınız. Bu nedenle aslında yas tutmak bir seçenekten ziyade mecburiyettir ve beynimizin ihtiyacıdır. Peki biz yas tutmadıkça ne oluyor? Kendimizi daha yorgun hissetmeye başlıyoruz. Günlük hayatta işler bir şekilde bizi bekliyor, birikiyor. Biz ise görünürde hiçbir sorun yokken kendimizi o işlere veremiyoruz ve enerjisiz hissediyoruz. Yaşanılan kayıplarda yas tutulmazsa kişi ileride çökkünlük, halsizlik, enerji düşüklüğü yaşayabilir. Kişi motivasyonum gitti, bugün hiç çalışasım yok, yataktan çıkamıyorum der. Oysa ki geçmişte bir sürü üstü örtülmüş kayıp var, üzüntü var ve bunların yası tutulmamış. Tutulmayan yas zamanla enerjimizi tüketmiş olur. Yani yas tutmamak psikolojik anlamda enerji düşüklüğüne neden olur. Yas tutmak demek kaybımızın duygusuyla temas etmek, o kötü duygu geldiğinde farkındalıkla beklemek ve onu kabullenmektir. Bazen gideni, bazen yenilgiyi, reddedilişi, sevilmeyişi, kandırılmış olmayı kabullenmektir. Hemen iyi hissetmeyi beklememektir. Biliyorum demesi çok kolay ve o süreçler hiç de anlatıldığı gibi ilerlemiyor ama yas tutmak emin olun getirisi olan bir şey. Beyninize yeni bir şey öğretiyorsunuz ve bir şeyi geliştiriyorsunuz. O da şu: kötü duygulara dayanma kapasitesi. Bu kapasiteyi yas tutarak geliştirdikçe hayattaki darbelere karşı daha güçlü hale geliyorsunuz ve o duygular sizi değil, siz onları yönetmeye başlıyorsunuz. Bu nedenle yas tutmak, yani kötü duygudan kaçmayıp temas etmek insanı geliştiren bir şey.
Kötü duygudan nasıl kaçarsınız? Kötü hissettiğinizde yoğun bir şekilde etrafınızdakilere sataşırsınız veya hemen birini arayayım, anlatayım, rahatlayayım dersiniz veya aşırı duygusal yiyerek hemen iyi hissetmeye çalışırsınız. Kendinizi sürekli gezmelere, tozmalara, eğlencelere vurursunuz. Ve bunu bir kaybınızın üzerine de yapıyorsanız anlayın ki acınızı yaşamaktan kaçıyor olabilirsiniz. İkincil kazancı çok olan kişiler yası tamamlamakta zorlanabilirler. Yani sürekli üzgün hissetmek arka planda size iyi anlamda bir şeyler kazandırıyorsa yas süreciniz uzar ve tamamlanmaz. Bazen de yası tamamlamak sizi suçlu hissettirebilir. Özellikle ölümlerde bunu çok görüyorum. Kişi yası tamamladığı zaman veya hayatına iyi bir şekilde devam ettiği zaman giden kişiye karşı bir suçluluk duygusu hissediyor. Bu nedenle de yasını uzatıyor ve her zaman ağlaması gerektiğini düşünüyor. Oysa yaşamak da ölmek de normaldir. Ölüm bizim hayatımızda doğduğumuz andan itibaren başımıza geleceğinden emin olduğumuz tek şeydir. Kayıplara üzülmek normal olduğu kadar kayıplara üzüldükten sonra hayata geri dönmek de normaldir ve buna hakkınız vardır. Yas tutarken kaybettiğiniz şeyin sizin için ne anlam ifade ettiği önemlidir. Anlamlı bir kayıp ile önemsiz bir kayıp tabii ki aynı duyguları yaratmayacaktır. Her olumsuz duyguda olduğu gibi kişinin kendi duygusunu fark etmesi, duygusal olarak neyi kaybettiğini bulması çok önemlidir. Yas tutmak için bunu bastırmamak ve yaşamak gerekir. Bastırılan her duygu hiç beklenmedik bir anda alakasız bir noktadan patlak verebilir. Ya tepkilerinizden patlak verir ya da bedeninizden. Artık her şeye aşırı derecede sinirlenmeye başlıyorum dersiniz ya da doktor doktor gezip ağrılarınıza çare bulamadığınızı ifade edersiniz. Kötü duyguyu yaşıyorum, yasımı tutuyorum, ikinci kazançlarımı da çözdüm. Fakat çok uzun süre geçmesine rağmen ne azaltabiliyorum ne de duygumu bitirebiliyorum diyebilirsiniz. Bu noktada ise bakacağınız şey geçmiş anılarınızdır. Çocukluğunuzda yaşadığınız veya şahit olduğunuz bir kayıp sağlıklı bir şekilde onarılmadıysa yetişkin halinizle yaşadığınız kayıplara eski travmalarınızın yüküyle yoğun tepkiler veriyor olabilirsiniz. Bu nedenle bitiremediğiniz yas süreçlerinde şu an yaşadığınız kayıpların geçmişinizde de tezahürü var mı bunları araştırmak ve bu iki olayı birbirinden ayrıştırmak gerekir. Bugün size yası anlattım. Açıkçası anlatırken ben de biraz yoruldum. Belki siz de dinlerken yoğun veya yorgun hissetmiş olabilirsiniz. Umarım bu anlattıklarım sizin için faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda farklı konularla görüşmek üzere. Hoşça kalın.